Efendim merhabalar değerli arkadaşım. Önemli bir konu. Evet, belirsizlik. Limitte belirsizlik çok önemli bir konu. Limitte belirsizlikte standart sorulara karşındayım. 4 tane standart sorumuz var sevgili arkadaşım. Şimdi konu anlatımında bahsettiğim üzere neden bahsetmiştim? İki yöntem var dedik belirsizliği halletmek için. 0 bölü 0 belirsizlik üzerine. Öncelikle 0 bölü 0 belirsizlik üzerine duracağız dedik. Neden? Çünkü müfredatımızda sadece 0 bölü 0 belirsizliğimiz var. 0 bölü 0 belirsizliğini bulurken çarpanlar ayırma, özdeşlikler ve çarpanlar ayırmadan yararlanarak, istifade ederek sadeleştirmeleri yapıp belirsizlikten kurtarıp limit değerini bulmaya çalışıyorduk birincisi. İkincisi, şöyle biraz yaklaşayım sana. İkinci yöntemimiz L'Hospital denen bir yöntem vardı hatırlarsan. L'Hospital yönteminde de pay ve paydanın ayrı ayrı türevini alacağız. Tabii türev nedir diyebilirsin. Türev nedir? Türev indirgeme diyebiliriz. Teğetin değme noktasındaki eğim diyebiliriz. Değişim oranı diyebiliriz daha doğrusu. Türev alma kurallarından soruyla ilgili olarak her sorunun başında o sorunun konusuyla alakalı olarak sana türev alma kurallarında kısa kısa değineceğim. Tabii bu meraklısına, istersen dinlemeyebilirsin o kısmı. Ama tabii ki bunu bilmen çok önemli. Normal şartlarda evveliyatında önceki dönemlerde bu konular dahil olduğunda L'Hospital diye bir yöntem vardı, limitin içerisinde anlatılıyordu ama şu anda anlatılmıyor. Ama ben sana anlatacağım. Niye anlatacağım? Çünkü emin olabilirsin, yeri gelecek çok daha basit bir şekilde türev kullanarak daha rahat olarak soruları çözebileceğiz. Hazır mıyız? İyi bakalım, o zaman birinci sorumuza başlayalım. Şimdi öncelikle bizim burada L'Hospital olup olmadığını anlamak istiyorsak tabii değeri götürüp yerine yazmamız gerekiyor değil mi? Değeri götürüp belirsizlik olup olmadığını anlamak için x yerine 2 yazalım. 2 artı 2 4, 6 10, 10 eksi 10'dan 0 yapıyor. Tabii 2 x karede yerine yazarsak 2'nin karesi 4, 4 eksi 4'ten 0. Aklım bir anda <laughs> L'Hospital'a türev alıyorum. Şimdi bizim normal şartlarda x eksi 2 yani x eşittir 2 kökü, bunun bir kökü, iki tarafında pay ve paydanın bir kökü. O kökler bunu belirsiz yapan ifadeler. Çarpanlara ayırıp o kökleri yok etmemiz lazım. O zaman birinci yöntem ana yol diyelim. Çarpanlara ayırmadan kullanalım. Bu yöntemde yapmamız gereken şey nedir? Pay ve paydanın çarpanlarını ayıralım. Limit x giderken 2 için bu nedir? 5'e 2 diye ayırabiliriz değil mi? Artı 5'e eksi 2 diyebiliriz sanırım. Evet, çarptığımız zaman eksi 10, topladığımız zaman artı 3. Bu da x artı 5 çarpı x eksi 2 demektir. Evet, bölü. Paydaya bakalım, 2 kare farkıdır ki x eksi 2 çarpı x artı 2 olacaktır. Buradan x düzeltiyorum. X eksi 2'ler tabi bizi belirsiz yapan ifadeler birbirini götürecek ki bunlar artık 0 bölü 0 belirsiz ortadan kalktı. 5 yerine x artı 5'te x gördüğüm yere 2 yazarsak burası 7 oldu. Aşağıda da 2 yazarsak burası 4 oldu. 7 bölü 4 nedir sonucumuz? Yani belirsiz olan bir ifadenin bir takım işlemler yaparak Limitini hesapladığımız bir durum oldu. Şimdi değerli arkadaşım, tamam, bunu bu şekilde hesapladık. Gelelim ikinci yönteme. İkinci yöntem, evet, ikinci yol türev, yani L'Hospital yöntemi. L'Hospital. Şunu da belirtelim. Yani türev alma. Nedir türev? Türev alma. Şimdi sevgili arkadaşım 0 bölü 0 belirsizliği var mı? Var. 0 bölü 0 belirsizliğinde ben örnek verelim. Fx eşittir bir türev alma kuralını söyleyeyim. Detayına girmiyorum. Sadece kuralları verip geçeceğim. X üzeri n diyelim. Bu fonksiyonun türevini alırsak biz şayet üst başa iniyor. Dereceyi bir azaltıyoruz. Bunu görmediysen de bir kısa süre içerisinde zaten limitten sonra 12. sınıftaysan limitten sonraki ilk göreceğin konu hemen türev zaten akabinde. Zaten önceden de çalıştım bildiğim bir konuysa da yabancı değilsindir diye düşünüyorum. Derecesini bir arttırıp üst başa iniyor, dereceyi bir azaltıyoruz. Örnek verelim. Fx diyelim 3x kare. Bunun türevini alalım. Örnekle türevi diyelim. Nedir? Üst başa iniyor. Dereceyi bir azaltıyorum. 3 kere 2 6. 6x üzeri 1. Yalnız yani 6x olmuş oluyor. Yalnız sabit sayının türevi 0'dır. Onu da unutmayalım. Fx eşittir c ise bu sabit fonksiyonun türevi 0 olacaktır. Neden? Çünkü sabit fonksiyonun yanında biz x üzeri 0 diyebiliriz, değil mi? X üzeri 0 diye yazabiliriz. Doğru mu? Üst başa indiği zaman çarpıldığında 0 gelecektir. Sabitin türevi 0'dır. Şimdi gelelim L'Hospital diyelim. L'Hospital yönteminde pay ve paydanın ayrı ayrı türevini alıyoruz. Nasıl mı? Evet, pay ve paydanın, yani x karenin türevi limit x giderken 2 için. X karenin türevi 2x artı 3x'in türevi, yani üst başa iniyor 3 kere 1 3. X'in derecesini azalttık gitti. Bu sabit sayı, sabitin türevi 0'dır. O da gitti. Bölü x karenin türevi değerli arkadaşım üst başa iniyor. 2 oldu 2x. Evet. Sonuçta burada eksi 4 vardı. Eksi 4'ün türevi 0 yapıyor. 2x olarak kaldı. Şimdi artık x gördüğüm yere 2 yazarsam 2 çarpı 2 artı 3 bölü 2 çarpı 2'den 4. Bu da 4 artı 3 7 bölü 4 yapıyor. Bakalım. Evet, bulduk. Ne oldu? İlk yaptığımız yöntemde de 7 bölü 4. Burada da yine benzer bir şekilde, farklı bir yöntemle benzer şekilde yine ne oldu? 7 bölü 4 olarak bulmuş olduk değerli arkadaşım. Anlaştık mı? Hadi bakalım gelelim ikinci sorumuza. Şimdi evet, x gördüğümüz yere 1 yazacak olursak burası yine 9 eksi 9'dan yani 0 bölü 0 yani belirsiz geldi. O zaman çarpanlar ayırmayı kullanarak bu belirsizliği yok etmeye çalışalım. Nasıl yok edelim? Hadi bakalım. Şimdi tamam, yukarıdaki ifadeyi şöyle düzenleyelim mi? Limit 2 kare farkı görüyorum. 3'ün karesidir 9. 9 üzeri x de 3 üzeri x'in karesidir. O da şöyle yazalım o zaman. Acele etmeyeyim. 3'ün karesi eksi 3 üzeri x'in karesi bölü 3 üzeri x eksi 3. Şimdi buradan Limit x giderken 1'e 3 eksi 3 üzeri x çarpı 3 artı 3 üzeri x bölü 3 üzeri x eksi 3. Bunlar birbirini götürür desek götürür. Götürmesine de ancak burada ne olacaktır? Yani 3 üzeri x eksi 3 bu 3 eksi 3 üzeri x. Buradan ne gelecektir değerli arkadaşım? Eksi 1 kalacaktır. Tamam. X gördüğümüz yerde 1 yazalım. 3 üzeri 1 3 yapar. 3 artı 3'ten 6. Önüne eksi geldi. Eksi 6 oldu. Yani şöyle bakıyoruz. İkinci sorumuzun doğru cevabı evet E seçeneğidir. Şimdi bu biraz bu da bir türev alma kuralı ama sana şunu belirtmek istiyorum. Türev alma kuralları içerisinde müfredatta üstel fonksiyonların türevi yok. Ama ben yine de hatırlatacağım. Yine sen bilirsin. Yani meraklısına bölümü diyoruz. Meraklısına. Tamam. Değerli arkadaşım şimdi şöyle yapalım. 9 yani fx eşittir a üzeri x diyelim. Üstel fonksiyonun türevi. Ya da a üzeri ux diyebiliriz. Şöyle yazalım. Genel bir fonksiyon yazalım. Ux diyelim buna. Bunun türevini alırsak eğer üstün türevi yani ux'in türevi çarpı aynısı çarpı ln a diyorduk. Üstel fonksiyonun türevi bu şekilde. Yani örnek verelim. Fx eşittir 2 üzeri x diyelim. F üzeri x'e bakalım. 2, x'in türevi kaç yapar? 1 çarpı aynısı çarpı ln 2. Bu şekilde. Değil mi? Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi gelelim soruyu çözmeye. L'Hospital uyguluyoruz. Yani limit x giderken 1 için 9'un türevi nedir değerli arkadaşım? 9 bir sabit sayı olduğu için sabitin türevi de biliyorsun ki nedir? 0'dır. O zaman direkt zaten belirsizlik ortadan kalktı. 0 eksi 9 üzeri x'in türevi nedir sevgili arkadaşım? Üstün türevi. Üstün türevi 1 çarpı aynısı çarpı ln 9 bölü aşağıda 3 üzeri x'in türevi nedir? X derecenin türevi x, x'in türevi 1'dir. Çarpı aynısı 3 üzeri x çarpı ln 3. Sabit yanında ne var? Eksi 3. 3 de nedir? Sabit sayıdır. Sabit sayının türevi 0'dır. Eksi 0. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Yukarıda eksi var. Tamam. Eksi 9 yani 9 üzeri x diyor değil mi? 3 üzeri. Daha doğrusu şimdi artık x gördüğümüz yere 1 yazabiliriz. Sorun kalmadı. 9 üzeri 1 9 yapar. Burası eksi 9 çarpı ln 9 diyor. Ln 9 nedir? Ln 3'ün karesi. 2'yi başa alıyoruz değil mi? Hani 3. 3'ün karesi üst başa iniyordu ya. Onu biliyoruz. Bölü 3 üzeri x'te x gördüğümüz yere 1 yazarsak burası 3 yazar. 3 yapar. 3 çarpı ln 3. Ln 3'ler birbirini götürüyor. 9 ile 3 gidiyor. Burada 3 kalıyor. 3 kere 2. 6 önde de eksi var. Eksi 6. Bu da farklı bir yöntem. Neymiş? Ln x'in yani a üzeri x'in türevi. Üstün türevi çarpı aynısı çarpı ln a. Anlaştık mı? Evet, ikinci sorunun da bu şekilde sonuna geldik değerli arkadaşım. Gelelim üçüncü sorumuza. Aha. Şimdi sol taraftan yazmak istiyorum. Sol tarafa diyorum eşitlik alıyorum. X gördüğümüz yere 3 yazarsak 3 artı 6'dan 9. 9 kök dışına 3 diye çıkar. 3 eksi 3 0. Evet, yukarısı 0 oldu. Aşağıya gelelim. 3'ün karesi 9 artı 3'ten 12. 12 eksi 12'den 0. Yani 0 bölü 0 belirsizliği geldi. Şimdi biz bu ifadeyi çarpanlara ayırmamız lazım. Biz bu ifadeyi nasıl çarpanlara ayırabiliriz? Ben de diyorum ki pay ve payda, yani pay kısmındaki köklü ifadeyi eşleniğiyle çarpalım. Yani pay ve paydayı hangi sayıyla çarpalım? Amacımız kökten kurtarmak. X artı 6 artı 3 bölü x artı 6 artı 3. Evet, bu iki ifadeyi çarparsak ki iki kare farkı gelecektir. Doğru mu? Limit x giderken 3 için x artı 6 eksi 9 bölü bu ifadenin çarpanları nedir? 4'e 3 diyelim. X nedir? X artı 4 x eksi 3 çarpı tabii ki köklü ifade. Neydi değerli arkadaşım köklü ifade? X artı 6 artı 3'tü değil mi? Evet. Bunu da payda da parantez içinde yazalım. Şimdi burası nedir? X eksi 3'tür, doğru mu? X eksi 3'te buradaki x eksi 3 birbirini götürdü. Burada limit x eşittir 3 için yukarıda bir şey kalmadı. 1 kaldı. Bölü 1'i götürüp yerine yazarsam, pardon 3'ü götürüp yerine yazarsam burası 7 yaptı. 3'ü götür yerine yazarsam 9 dışarıya 3 diye çıktı. 3 daha 6 yaptı. 7 çarpı 6. Yani bu da ne yaptı? 1 bölü 42 yapmış oldu. Yani bu da sorumuzun doğru cevabının nedir? Teyit edelim. A seçeneği olduğunu bize gösterecektir. Şimdi hazırlık yapıyorum. Neye hazırlık yapıyorum? L'Hospital yöntemine hazırlık yapıyorum. L'Hospital. Neydi? Türev alma değil mi? Pay ve paydan ayrı ayrı türevini alma. Şimdi payın türevini alabiliriz. Ancak bir hatırlatma daha yapalım. Yani yapacağım meraklısına. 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 Evet. Kök içerisinde fx'in türevi. Tabi fx üzeri 1 bölü 2 diyebilirsin. Bunun türevini alırken değerli arkadaşım içinin türevi bölü 2 çarpı kökünün aynısı. Ya örnek verelim. Kök içerisinde x kare artı 2. Alalım bunun türevini. İçinin türevi 2x bölü 2 çarpı aynısı. X kare artı 2. Bu.
O zaman hemen gelelim burada bize verilen ifadenin türevini almaya. Paydanın türevini almaya. Limit x giderken 3 için. Evet, hemen yazıyoruz. Kök içerisinde x kare artı 6'nın türevini alalım. Kök içerisinde x kare artı 6'nın türevi nedir? İçinin türevi nedir değerli arkadaşım, içinin türevi? Evet, içinin türevi 1 değil mi? X'in türevi 1'dir. Sabitin türevi 0'dır. Geçtik. Bölü 2 çarpı kökünün aynısı. X artı 6. Burada ne var? Eksi 3 var. Eksi 3'ün türevi nedir sevgili arkadaşım? 0'dır sabitin türevi. Gelelim x kare artı x eksi 12. X kare artı x eksi 12. Bu ifadenin türevini alırken ne yapıyoruz? İçinin türevi 2x. X kare üst başa iniyor. Dereceyi bir azalttık. 2x. X'in türevi derecesi 1 öne iniyor. 1 artı 1. Tabi burada eksi 12 var. Eksi 12 sabit sayı, türevi 0'dır. Yazmıyoruz. Şimdi artık x gördüğümüz yere 3 yazarsak bakalım neler gelecek. Buradan 3 artı 6 9. 9 dışarıya 3 diye çıkar. 1 bölü 6 yukarısı. Aşağısı da 1 bölü, aşağısı da 7. 3 kere 2 6 1 daha 7. 1 bölü 6 7'ye bölersek 1 bölü 42 yapacaktır. Evet, 1 bölü 42 bulduk. Burada da 1 bölü 42 bulduk. Ne oldu? Birisi L'Hospital yöntemiyle soruyu çözmüş olduk değerli arkadaşım. Meraklısına. Hoşuna gidiyor. Yani ileride türevi görünce daha da iyi anlayabilirsin. Ben kısa kısa hatırlatmalar yapıyorum. Bilgin olsun. Ha, burada böyleymiş diyeceksin umarım. Şimdi gelelim buraya. Değerli arkadaşım, şimdi diyor ki limitinin gerçek değeri bir gerçek sayı olduğuna göre diyor. Şimdi limitinin değeri bir gerçek sayı. Yani bunu nasıl anlıyorum? Bunun paydası eksi 4 götürüp değeri yerine yazdığımız zaman paydayı sıfır olması durumunun tanımlı olabilmesi için, limitinin reel sayı çıkabilmesi için 0 bölü 0 belirsiz olması gerekir ki daha önceki çözdüklerimizde olduğu gibi belirsizliği işlemler yaparak kurtarıp oradan da bir değere, yani bir reel sayıya limit değerini dönüştürebilelim. Aksi takdirde bu ifadeyi tanımlayamayız. Demek ki bu ifade 0 bölü 0 belirsiz olacak. Yani ne demek bu? X eşittir 4 eksi 4 değeri payın da bir kökü olacak değerli arkadaşım. X eşittir eksi 4 değeri payın da bir kökü olacak. Yani ne demek bu? M eksi 2 çarpı 4 eksi 12 eşittir 0'dan m eksi 2 eşittir 12 bölü 4'ten 3. Buradan m eşittir 5 olarak bulunacaktır ki, bir dakika. Bir özür dileyebilir miyim? Evet, bir özür dilemek istiyorum. Neden özür dileyeceğim? Neden özür dileyeceğim biliyor musun? Ama eksi 4 yazmamız lazımdı. Biz neden buraya 4 yazdık? Evet değerli arkadaşım, buraya eksi 4 yazmamız lazım. Biz gene 4'e gittik. Eksi 4 yazalım. Tamam. Eksi 4m artı 8 eksi 12 eşittir 0'dan.
Eksi 4 4m. Burası eksi 4 eşittir 4m. M eşittir eksi 1 olarak bulunacaktır. M 4'e gitmiyor. Eksi 4'e gidiyor değerli arkadaşım. Desene bana sesin gelmiyor. Evet. Bu şekilde sanırım son sorumuz. Evet, standart soruların sonuna geldik. Bir sonraki bölüm ÖSYM tarzı sorularda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.